Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta parkur oynuyoruz ve canım çok sıkkın çünkü bu videoyu çekmek için üç kere uğraştım ve bayağı bir ilerledim yani. üç kere uğraştım. Birincisinde Hilmi video açtı. Bir saniye, şu an çekeyim ne olur bakayım. Tamamdır, çekiyor Allah'ım. Birincisinde Hilmi video açtı. Videonun sesi geldi. İkincisinde basamadım. Üçüncüsünde oynadım oynadım video çekmiyormuşum. Dördüncüsünde çok panik yaptım. Olmadı. Yani video çekemedik ya. Ya bu ne ya? Sonuncuda gittik, yandık ya. Burası sonra burası mı? Aynen. Evet. Var ya iki yani üç videoda da o kadar çene çaldım. Bu videoda hiç çene çalasım yok. Belki de bu videoda atmam. Ah! Ya bir geçemedim. Hı. Tamamdır. Bulduk yolu. Bulduk yolu. Evet arkadaşlar, evden konuşma sesleri geliyor olabilir. Gelmiyor da olabilir. Gelip de gelmiyor da olabilir. Ara sıra geliyor da olabilir yani. Konuşuyorlar içeride. Bunları deyince yanıyor muyuz? Evet. Denemek her şeyden önemlidir. <laughs> Neyse ya, uzun yol. Ya bir şey diyeyim mi? Ben burayı yapmaktan eriniyorum ya. Ben niye yanıyorum ya? Erindiğimiz yerde beleşe geçebiliyoruz arkadaşlar. Yani YouTuber olduğumuz için. Arkadaşlar hani Brawl Stars oynuyoruz ya kanalda. İşte e, Brawl Stars'ta yapmamı istediğiniz challenge var mı veya bu Roblox devam etsin mi, etmesin mi? Roblox'ta şey yapsın mı? Şeyler yapsın mı böyle? Parkur, Adopt Me tarzı oyunlar oynayalım mı? Yazarsınız. Şey de yazın. Aa, değil mi? Buralara basmıyorduk. Şey de yazın. Ee, TikTok videoları gelsin mi? TikTok videoları izleyelim mi? Bir de canlı yayın yapalım mı? Gerçi daha altı aboneyiz. Canlı yayının neresini yapacağız? Arkadaşlar rüyamda ne oldu biliyor musunuz? Anlatayım. yüz abone oluyorduk. Bu kadar. yüz abone oluyorduk, çok seviniyorduk. Siz on abone olun, sevinirim. <laughs> Neyse. Şu anda parkur zorluyor ama hiç öyle gibi gözükmüyor.
Arkadaşlar kaç kere parkuru bitirdim yani. Bitirdim derken oynadım. Hala zorluyor, hala zorluyor. Sonu asla sonuna varamadım. Bir saniye şimdi ne kadar şey var? Şu mesajlar. Open neymiş? Bu open. Bu. Aa, pet. Evet arkadaşlar, ee, en sevdiğim renkten alacağım. Yeşil. Fıstık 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 yeşil fıstık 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 yeşil fıstık yeşil fıstık yeşil fıstık fıstık. Öf, alamıyoruz ya. Neyse. Boş boşuna mesaj atmışlar. Video kaydı uzadı. Neyse şuraya geçelim. Videoya kaydına bir bakayım. Sonra uzuyor. on dakikada kapanıp gidiyor. Bir de videoyu yüklemesi bir buçuk saat. Ben genellikle video atarken film izliyorum. Ya da ek sayfa açıyorum. Oradan TikTok videoları izliyorum. Hoşuma gidiyor. Eğer isterseniz size de izleriz yani. Şu anda var ya, boşluk tuşuna iyice basıyorum ki geçeyim diye. Oraya değmeyeyim diye gittim intihar ettim ya. Aa, buradan yürülüyormuş. Yürü. Aa! Ya oğlum. Üf. Neyse ben video kaydına bakacaktım. Bir bakalım. dört dakika mı? Daha çok az. Oynayalım. Kardeş. Birader sen hayırdır? Uf, yapabiliriz. Yapabiliriz. Ya Allah. Tamamdır. Yaptık mı? Yaptık. Mükemmeliz. Biz mükemmeliz. Bir numara. Tamam, söylemeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar aha bak, abuları, aburalara, aburalara hep geçmiştim. Aburaları, aburaları. Sonra neymiş? Neymiş, neymiş? Video başlamış. Tıt tıt tıt. Neyse söylemeyek, belki teliflidir, telif yeriz. Bir şey yazmışlar. Oyunun yapımcısı mı geldi acaba? Türk var mı? Yok. <laughs> Tamam. Ben YouTuber değilim.
Ben YouTuber değilim dedim. Çünkü peşime sarıyorlar. Kaç kere denemelik video çektim, ben YouTuber'ım dedim. Kanalıma gittiler, baktılar, sonra yani bakmadan önce istek attılar, sonra benden girdiler hemen benimle dediler video çek, video çek, video çek. Bana ne? Öf. İnşallah görür. De ben nasıl orada düştüm lan? Oyun bug'ı galiba ya da benim beceriksizliğim. Çalalala, tıt tıt tıt, kula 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 kula, tıt tıt tıt, kula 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 kula, tıt tıt tıt. Ben de var ya düşülmeyecek yerlerde düşüyorum ha. Arkadaşlar bu şey parkur videolarının gelmesini istiyorsanız like atın veya yorumlara yazın. Bakın ben size bu taktiği öğretmemiştim değil mi? Bakın şimdi bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Yani en sonuncu bakın. Bak checkpoint'imi azalıyoruz. Görüyor musunuz? Bunlar değil. Bakın. Ya. Yani. Aa! Ay düşüyordum gene ya. Bu arada arkadaşlar Roblox'a devam etmemi istiyorsanız belki de bunu on kere söylemişimdir ama ben söylediğim şeyi unutan bir insanım. Benim de kalbim var. Ben de insanım. Öf! Yeter. Tamam mı? Ha. Geçmek istiyorum. Ya otuz beş Robux. Niye? Tamam, sinirlenme yok. Sinirlenme yok. Sinirlenme yok. Şu anda var ya boşluk tuşuna abanıyorum. Bu, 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 bu. Çalalala. Kıs kıs kıs. Parkurları basit yapıyorlar ya. Şu ana kadar on kere bile yanmadım. Ve buraya gelene kadar yüz kere bile yanmadım. Neyse ya, videoyu bitirelim. Bu video bitmeyecek. Kaç dakika? sekiz dakika olmuş. Neyse. Videoyu düşürerek bitirelim. Evet arkadaşlar. Bu videoda buraya kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, like atın, yorum atın, abone atın. Abone atılıyor.
Evet arkadaşlar, bu arada e, Roblox hesabınız varsa kanala abone ettiğiniz bir arkadaşınızın ismini yazıp benimle beraber YouTube yani e, şey yapabilirsiniz. Roblox veya Brawl Stars oynayabilirsiniz. İstediğiniz bir oyunu oynayabilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Düşmekten de sıkıldım.